Yaptım yapmadım videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hiç saçına sakız yapıştı mı? Daha önce hiç klozeti tıkadın mı? Aldığın bir kıyafeti giydikten sonra iade ettin mi? Hiç toplum içinde kustun mu? Daha önce hiç saçını kestin mi? Hiç başkasının telefonunu karıştırdın mı? Daha önce hiç okulda ağladın mı? Daha önce hiç oy verdiğin konusunda yalan söyledin mi? Daha önce hiç birinin çantasını karıştırdın mı? Daha önce hiç ağzınla soda şişesi açmayı denedin mi? Daha önce hiç kırmızı ışıkta geçtin mi? Hiç ödevlerini yapmayıp öğretmenine yalan söyledin mi? Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.